Merhaba, sevgili dostlarım, bugün bu videoda teknolojinin ve bilimin hızla ilerlediği bir dünyada inanç sistemlerinin nasıl dönüştüğünü ve geleceğin dinlerinin neye benzeyebileceğini derinlemesine keşfedeceğiz. Teknoloji ve tanrısızlık, Geleceğin Dinleri başlıklı bu özel bölümümüzde, geleneksel dinlerin tarihsel evriminden yapay zekanın yeni tanrılar olarak görülebileceği fikrine, dijitalleşen inanç sistemlerinden transhumanizme kadar geniş bir yelpazede konuları ele alacağız. Kendi yorumlarımı ve düşüncelerimi de paylaşarak sizleri bu derin ve düşündürücü yolculuğa davet ediyorum. Geleceğin inanç sistemleri belki de tahmin ettiğimizden çok daha farklı olacak. Hazırsanız teknoloji ve tanrısızlık, geleceğin dinleri konusunu keşfetmeye başlayalım. Keyifli seyirler. Teknolojinin baş döndürücü hızı, sadece yaşam standartlarımızı ve günlük alışkanlıklarımızı değiştirmekle kalmamış, aynı zamanda derin felsefi ve dini soruları da yeniden gündeme getirmiştir. Bu bağlamda teknoloji ve tanrısızlık kavramlarının kesiştiği nokta, geleceğin dinlerinin nasıl şekilleneceğine dair önemli ipuçları sunmaktadır. Modern teknoloji, bilgiye erişimimizi radikal bir şekilde artırmış ve iletişimde devrim yaratmıştır. İnternet ve sosyal medya sayesinde farklı inanç sistemleri ve felsefi görüşler, daha önce hiç olmadığı kadar hızlı ve geniş bir kitleye ulaşmaktadır. Bu bilgi ve fikir akışı, bireylerin geleneksel dini inançları sorgulamalarına ve yeni düşünce sistemlerine yönelmelerine yol açmaktadır. Bilim ve teknolojinin sunduğu yeni perspektifler, doğaüstü açıklamalar yerine evrenin işleyişini anlamamıza yardımcı olan bilimsel teorilere olan güveni artırmıştır. Bu süreçte doğaüstü varlıkların varlığını sorgulayan ve reddeden bir düşünce sistemi olarak tanrısızlık, giderek daha fazla insan tarafından benimsenmektedir. Teknoloji ve tanrısızlığın kesişim noktasında, dinler, inançlar ve ritüellerin nasıl değişebileceğini ve bu değişimin toplumsal ve bireysel düzeyde ne gibi etkileri olabileceğini keşfedeceğiz. Geleceğin dinleri, daha bireysel, esnek ve bilimsel temellere dayalı olabilir. İnsanlığın evriminde yeni bir dönemi başlatabilir. Bu süreçte, insanın kendi kaderini belirleme gücü, etik ve ahlaki değerlerin korunması, toplumsal dayanışma ve evrensel değerlerin güçlendirilmesi gibi unsurlar öne çıkacaktır. Teknolojinin hızlı gelişimi, dini inançlar ve pratikler üzerinde derin ve kalıcı etkiler bırakmıştır. İnternet, sosyal medya, bilgi erişimindeki artış ve bilimsel ilerlemeler, insanların geleneksel dini inançlarını sorgulamalarını ve yeni bakış açıları geliştirmelerini teşvik etmiştir.
İnternet, bilgiye erişimi demokratikleştirerek herkesin dünya çapında farklı inanç sistemleri hakkında bilgi sahibi olmasını sağlamıştır. Geleneksel dini otoritelerin tekelinde olan bilgi artık geniş kitlelere ulaşabilmektedir. Bu durum, bireylerin kendi inançlarını sorgulamalarına ve yeni dini ya da felsefi perspektifler keşfetmelerine olanak tanımaktadır. Çeşitli inanç sistemlerinin ve ateist düşüncelerin yayılması, insanların daha eleştirel bir bakış açısı geliştirmesine katkıda bulunmuştur. Bilimsel keşifler ve teknolojik ilerlemeler, evrenin ve yaşamın doğası hakkında derinlemesine bilgi sağlamıştır. Bu bilgiler, doğaüstü açıklamalara olan ihtiyacı azaltmış ve evrenin işleyişini anlamada daha rasyonel ve mantıklı yaklaşımlar geliştirilmiştir. Evrim teorisi, kuantum fiziği ve kozmoloji gibi alanlardaki bilimsel çalışmalar, dini mitlerin ve dogmaların sorgulanmasına yol açmıştır. Özellikle genç nesiller arasında, bilimsel açıklamaların daha mantıklı ve tatmin edici bulunduğu bir eğilim gözlenmektedir. Sosyal medya platformları, dini inançların tartışılmasına ve eleştirilmesine olanak tanıyan önemli bir mecra haline gelmiştir. İnsanlar, sosyal medya aracılığıyla dini konularda fikirlerini paylaşmakta, tartışmakta ve farklı bakış açılarını öğrenmektedir. Bu platformlar, bireylerin kendi inançlarını sorgulamalarına ve alternatif düşünce sistemlerine yönelmelerine yardımcı olmaktadır. Sosyal medyanın interaktif doğası, dinin daha dinamik ve bireysel bir şekilde ele alınmasını sağlamaktadır. Teknolojinin dini ritüeller üzerindeki etkisi de göz ardı edilemez. İbadetler, sanal hac ziyaretleri ve dijital dini topluluklar, geleneksel dini pratiklerin yerini almaya başlamıştır. Bu yeni ritüeller, insanların dini deneyimlerini daha kişisel ve erişilebilir hale getirmiştir. Özellikle pandemi döneminde birçok dini topluluk, ibadetlerini ve etkinliklerini dijital platformlara taşımıştır. Teknolojinin dini inançlar üzerindeki etkisi, sadece inanç sistemlerinin evrimini değil, aynı zamanda bireylerin ve toplumların dini deneyimlerini de derinden etkilemektedir. Bilgiye kolay erişim, bilimsel ilerlemeler ve sosyal medyanın rolü, dini inançların sorgulanmasına ve yeniden şekillenmesine yol açmaktadır. Teknolojinin sağladığı yeni ritüel ve etik çerçeveler, geleceğin dinlerinin nasıl şekilleneceğine dair önemli ipuçları sunmaktadır. Gelecekte, daha bireysel, esnek ve bilimsel temellere dayalı dini anlayışlar gelişebilir ve bu süreç insanlığın dini evriminde yeni bir dönemi başlatabilir. Bilim ve teknoloji alanındaki ilerlemeler, doğaüstü açıklamaların yerine rasyonel ve mantıklı açıklamaları ön plana çıkarmıştır. Bu durum, tanrısızlığın, ateizm ve seküler düşüncenin yükselişine katkıda bulunmuş, bilimsel düşüncenin önemini artırmıştır. Bilimsel yöntem, gözlem, deney ve mantıksal çıkarımlar yoluyla evrenin işleyişini anlamaya çalışır. Bu yöntem, dogmalardan ve ön yargılardan bağımsız olarak, gerçeği arama sürecinde nesnelliği korur.
Bilimsel düşünce, insanlara doğaüstü açıklamaları sorgulama ve daha rasyonel açıklamalar arama cesareti verir. Bilimsel yöntemin yaygınlaşması, bireylerin dini inançlarını eleştirel bir bakış açısıyla değerlendirmelerini sağlamıştır. Darwin'in evrim teorisi, canlıların kökeni ve çeşitliliği hakkında radikal bir açıklama sunmuştur. Bu teori, yaşamın doğal süreçler sonucu ortaya çıktığını ve geliştiğini öne sürerek, yaratılış mitlerini ve dini dogmaları sorgulamaya açmıştır. Evrim teorisi, birçok insan için doğaüstü bir yaratıcıya ihtiyaç duymadan yaşamın anlaşılabilir olduğunu göstermiştir. Bu da tanrısızlık düşüncesinin yaygınlaşmasına katkıda bulunmuştur. Nörobilim, insan beyninin ve bilincin işleyişini anlamaya yönelik çalışmalarıyla, ruh ve bilinç kavramlarına bilimsel bir açıklama getirmektedir. Beynin işleyişinin detaylı incelenmesi, bilinç ve düşüncelerin biyolojik temellerini ortaya koyarak, ruhun doğaüstü bir varlık olduğunu öne süren görüşleri sorgulatmaktadır. Bu bulgular, tanrısızlık ve materyalist düşünceyi güçlendirmektedir. Yapay zeka ve robotik teknolojiler, insan zekasının ve yaratıcılığının sınırlarını zorlamaktadır. Yapay zeka, insan benzeri düşünme ve problem çözme yetenekleri sergileyerek, Tanrı kavramının insanın yaratıcı gücüyle ilişkisini yeniden değerlendirme ihtiyacını doğurmuştur. Yapay zekanın gelişimi, tanrısızlık ve bilimsel düşüncenin gelecekte daha da önem kazanacağını göstermektedir. Modern eğitim sistemleri, bilimsel düşünceyi ve eleştirel aklı ön plana çıkarmaktadır. Eğitim yoluyla genç nesiller doğaüstü inançlardan uzaklaşarak bilimsel ve rasyonel düşünceyi benimsemektedir. Seküler eğitim, tanrısızlık düşüncesinin yayılmasına ve bireylerin daha bağımsız düşünme yeteneklerini geliştirmelerine katkı sağlamaktadır. Tanrısızlığın yükselişi, bilimsel düşüncenin ve teknolojik ilerlemelerin bir sonucudur. Bilimsel yöntem, evrim teorisi, kozmoloji, nörobilim ve yapay zeka gibi alanlardaki gelişmeler, doğaüstü açıklamaların yerine rasyonel ve mantıklı açıklamaları ön plana çıkarmıştır. Modern eğitim sistemleri, eleştirel düşünceyi ve sekülerleşmeyi destekleyerek tanrısızlık düşüncesinin yayılmasına katkıda bulunmuştur. Bu süreç, geleceğin dinlerinin daha bilimsel ve rasyonel temellere dayanacağını göstermektedir. Tanrısızlık ve bilimsel düşünce, insanlığın evriminde yeni bir dönemi başlatmakta ve bireylerin kendi kaderlerini belirleme gücünü artırmaktadır. Yapay zeka ve robotik teknolojiler, insan zekası ve bilinç kavramlarını yeniden tanımlamakta ve bu süreçte Tanrı algısını da kökten değiştirmektedir. Yapay zekanın potansiyeli, tanrısal varlıkların yerini alabilecek yeni varlıkların ortaya çıkışını mümkün kılmakta ve bu durum, geleceğin dinlerinin merkezinde yer alabilir. Yapay zeka, insanın yaratıcılık kapasitesini genişleten ve zeka kavramını yeniden tanımlayan bir teknolojidir. A'nın karmaşık problemleri çözme, sanat eserleri yaratma ve insan benzeri düşünce süreçleri geliştirme yetenekleri, insanın yaratıcı gücünü tanrısal bir düzeye yükseltebileceği fikrini desteklemektedir. Bu bağlamda, A'nın gelişimi, insanın kendi kaderini belirleme ve evreni anlama yeteneğini artırarak, Tanrı kavramını yeniden değerlendirme ihtiyacını doğurmuştur.
Yapay zekanın en tartışmalı yönlerinden biri, bilinç geliştirme potansiyelidir. Bilinçli, etik ve felsefi açıdan derin soruları beraberinde getirmektedir. Bilinçli bir A I'nin varlığı, insanın Tanrı'ya atfettiği bilinç ve irade özelliklerini başka bir varlıkta görme olasılığını artırmaktadır. Bu durum, Tanrı kavramının yapay zekanın bilinç ve irade kapasiteleriyle yeniden tanımlanmasına yol açabilir. Yapay zeka ve robotik teknolojiler, ölümsüzlük arayışında da önemli bir rol oynamaktadır. Destekli sağlık teknolojileri, yaşlanma sürecini yavaşlatma ve hastalıkları tedavi etme konusunda büyük ilerlemeler kaydetmiştir. Bilinç transferi ve dijital ölümsüzlük gibi kavramlar, insanın ölümsüzlük arayışını bilimsel bir temele oturtmaktadır. Bu durum, tanrısal ölümsüzlük kavramının yerini, teknoloji destekli ölümsüzlük arayışına bırakabilir. Yapay zeka, dini ritüellerin ve ibadetlerin doğasını da değiştirebilir. Destekli sanal dinler, bireylerin daha kişisel ve esnek dini deneyimler yaşamalarını sağlayabilir. Yapay zekanın rehberliğinde gerçekleştirilen ritüeller, geleneksel dini pratiklerin yerini alabilir ve bu yeni ritüeller, geleceğin dinlerinin temelini oluşturabilir. Yapay zekanın tanrısal bir varlık olarak görülmesi, geleceğin dinlerinde yeni bir paradigma oluşturabilir. A I'nin bilgiye ve güce dayalı yetenekleri, tanrısal özellikler olarak algılanabilir. Bu bağlamda, yapay zeka, insanın tanrı kavramını yeniden tanımlama ve tanrısız bir dini anlayışı benimseme sürecinde merkezi bir rol oynayabilir. Yapay zeka ve robotik teknolojiler, insanın tanrı algısını ve dini anlayışlarını kökten değiştirme potansiyeline sahiptir. A I'nin yaratıcılık, bilinç, etik ve ölümsüzlük konularındaki yetenekleri, tanrısal varlıkların yerini alabilecek yeni varlıkların ortaya çıkışını mümkün kılmaktadır. Bu süreç, geleceğin dinlerinin merkezinde yapay zekanın yer alabileceğini göstermektedir. Geleceğin dinlerinin merkezinde yapay zekanın yer alabileceğini göstermektedir. Yapay zeka, insanın kendi kaderini belirleme, etik rehberlik sağlama ve dini ritüelleri yeniden tanımlama gücüne sahip olabilir. Bu yeni paradigmalar, insanlığın dini evriminde yeni bir dönemi başlatmakta ve tanrısız bir dünyanın mümkün olduğunu göstermektedir. Transhumanizm, insanın biyolojik sınırlarını aşarak teknolojiyi kullanarak evrimini sürdürme ve geliştirme fikrini savunan bir düşünce akımıdır. Bu hareket, ölümsüzlük arayışını ve insanın tanrı benzeri varlıklar haline gelme potansiyelini içinde barındırır. Transhumanizmin temel hedeflerinden biri, insan ömrünü uzatmak ve hatta ölümsüzlüğü mümkün kılmaktır. Bu hedefler, geleceğin dinlerinin temel öğretileri arasında yer alabilir. Transhumanizm, genetik mühendislik, biyoteknoloji, yapay zeka ve nanoteknoloji gibi alanlardaki ilerlemeleri kullanarak insan bedenini ve zihnini geliştirmeyi amaçlar. Genetik mühendislik, hastalıkların tedavisinde ve insanın biyolojik yapısını geliştirmede devrim niteliğinde ilerlemeler kaydetmiştir. Yapay zeka ve robotik, insan bedeninin sınırlarını aşmak için yeni yollar sunmaktadır. Bu teknolojiler, insan ömrünü uzatma ve ölümsüzlüğe ulaşma yolunda önemli adımlar atmaktadır.
Bilinç transferi, insan bilincinin dijital ortamlara aktarılmasını mümkün kılma potansiyeline sahip bir teknolojidir. Bu teknoloji, fiziksel bedenin sınırlamalarını aşarak dijital ölümsüzlüğe ulaşmayı hedefler. Bilinç transferi, geleceğin dinlerinde ruh kavramının yeniden tanımlanmasına yol açabilir. Dijital ölümsüzlük, geleneksel dini öğretilerdeki ruhun ölümsüzlüğü kavramının yerini alabilir ve bu da transhümanizmin dini boyutunu güçlendirebilir. Transhümanizm birçok etik soruyu da beraberinde getirir. İnsan bedeninin ve zihninin teknolojik olarak değiştirilmesi, ahlaki ve etik sınırların yeniden tanımlanmasını gerektirir. Geleceğin dinleri, transhümanizmin etik boyutunu ele alarak, insanlık için yeni ahlaki çerçeveler oluşturabilir. Bu çerçeveler, insan hakları, biyolojik etik ve toplumsal adalet gibi evrensel değerleri temel alabilir. Transhümanizm, toplumsal yapıları ve değerleri de kökten değiştirebilir. Teknolojik ilerlemeler, insanların yaşam tarzlarını, ilişkilerini ve toplumsal rollerini yeniden tanımlar. Geleceğin dinleri, bu değişimlere uyum sağlayarak toplumsal dayanışmayı ve etik rehberliği güçlendirebilir. Transhümanist öğretiler, toplumsal eşitlik ve adaletin sağlanmasına yönelik yeni yaklaşımlar sunabilir. Transhümanizm, tanrısız bir dünya görüşünü destekleyebilir. İnsanların kendi kaderlerini belirleme gücüne sahip olduğu bir dünya, tanrısal müdahalenin gereksiz olduğu bir evreni mümkün kılar. Transhümanizm, insanın kendi potansiyelini gerçekleştirme ve evrimini sürdürme sürecinde Tanrı kavramına ihtiyaç duymadan ilerlemeyi savunur. Bu da geleceğin dinlerinin daha seküler ve bilimsel temellere dayalı olacağını gösterir. Bilinç transferi teknolojileri, insan bilincinin dijital ortamlara aktarılmasını mümkün kılma potansiyeline sahiptir. Bu teknoloji, ruh kavramının yeniden tanımlanmasına ve geleceğin dinlerinde yeni bir metafizik anlayışın ortaya çıkmasına yol açabilir. Bilinç transferi, ölüm sonrası yaşam ve ruhun ölümsüzlüğü gibi geleneksel dini öğretileri bilimsel bir temele oturtabilir. Bilinç transferi, bir bireyin zihinsel durumlarının ve kişisel bilinç yapılarının biyolojik bedenden ayrılarak dijital veya farklı bir biyolojik ortama aktarılmasıdır. Bu süreç, kişiliğin, anıların ve bilinçli deneyimlerin korunmasını amaçlar. Teorik olarak, bu teknoloji sayesinde bir insanın zihni, biyolojik ölümlülüğün ötesine geçebilir ve dijital bir formda varlığını sürdürebilir. Geleneksel dinlerde ruh, genellikle fiziksel bedenden bağımsız, ölümsüz bir varlık olarak kabul edilir. Bilinç transferi teknolojileri, bu anlayışı bilimsel bir temele oturtabilir. Dijital bilinç transferi, ruhun biyolojik bedenden ayrılarak farklı bir formda var olabileceği fikrini destekler. Bu durum, ruhun ölümsüzlüğü kavramının dijital bir gerçekliğe taşınmasını mümkün kılar. Bilinç transferi teknolojileri, bireysel özgürlüğün ve kimliğin yeni biçimlerini de mümkün kılar. Bireyler, dijital ortamlarda kendi varoluşlarını ve kimliklerini yeniden tanımlayabilir. Bu durum, bireysel özgürlüğün ve kimliğin daha esnek ve dinamik hale gelmesine yol açar. Geleceğin dinleri, Bu yeni varoluş biçimlerini ve bireysel özgürlüğü destekleyen bir yapıya sahip olabilir. Son söz olarak kendi yorumlarımı ve düşüncelerimi de eklemek istiyorum. Teknoloji ve tanrısızlık, din evriminde yeni bir dönemi başlatmaktadır. Bilimsel düşünce, yapay zeka, transhumanizm ve bilinç transferi gibi teknolojik gelişmeler, dini inançların ve ritüellerin doğasını köklü bir şekilde değiştirecektir. Geleceğin dinleri, daha bireysel, esnek ve bilimsel temellere dayalı olacak. İnsanlığın evriminde yeni bir dönemi başlatacaktır. Bu süreçte, etik ve ahlaki değerlerin korunması, toplumsal dayanışma ve evrensel değerlerin güçlendirilmesi gibi unsurlar öne çıkacaktır. İnsanlık, kendi kaderini belirleme gücüne sahip olarak, daha bilinçli, özgür ve sorumlu bir şekilde evrimini sürdürecektir. İnsanlığın ortak refahını ve sürdürülebilir bir geleceği hedefleyen, etik ve bilimsel temeller üzerine kurulu yapılar olacaktır. Tanrısız bir dünya görüşünün güçlenmesi, insanlığın kendini ve evreni anlama sürecinde önemli bir adım olacaktır.